Sır saklanmak ister. Bir sırrı nasıl güvende tutarsın? Ünlü gizem yazarı Dan Brown, Da Vinci Şifresi adlı kitabında bu soruya çarpıcı bir cevap verdi. Kripteks, başka bir deyişle kilit taşı. Bir silindire geçirilmiş harf halkalarından oluşan ve gizli bir belgeyi saklamak için tasarlanmış bu şifreli kasayı açabilmek için halkaların adedince harfe sahip olan şifreyi bilmeniz gerekir. Eğer kutuyu zorlamaya, kırmaya, yanlış bir yolla açmaya kalkarsanız, kripteksin içine yerleştirilmiş olan cam tüp kırılır. Tüpteki sıvı serbest kalır. Tüpün etrafına sarılmış kağıdı eritir ve kağıttaki bilgiyi yok eder. Kripteks, kripto ve kodeks sözcüklerinin birleşiminden gelir. Kripto şifreli, kodeks ise yazma anlamına gelir. Kripteks'in çalışma prensibi gizemli görüntüsüne karşın oldukça basittir. Bisiklet kilidiyle aynı mantıktadır. Harf halkalarının yer aldığı dış silindir, yani anahtar da diyebiliriz buna. Harfler doğru sıraya getirildiği zaman iç silindirin yani kilidin içerisindeki girintiden kayarak ilerler. Böylece kripteks açılmış olur. yirmi altı harf ve beş diskli bir kripteks için yaklaşık on iki milyon ihtimal vardır. Yani kaba kuvvet yöntemiyle şifreyi kırmak epey zor. Bu şifreli kutu ilk kez Dan Brown'un iki bin üçte yayınlanan Da Vinci Şifresi adlı romanında yer aldı. Romana göre Da Vinci'nin icatlarından biri olan Kripteks'in gerçekte var olduğu hiçbir zaman kanıtlanamadı. Yani Kripteks, Dan Brown'un icat ettiği bir ihtiraydı. İhtira yahut neolojizm, edebi bir terimdir ve edebiyatta daha önce hiçbir şair veya yazarın kullanmadığı bir sözcük, deyim yaratmayı ifade eder. Zanaatçı Justin Nevins, iki bin dört yılında ilk fiziksel kripteksi üretti. Kripteks markasını tescilleyen Nevins, Kripteks güvenlik kutusu, el yapımı Nevins çizgisi ve mermerden özel tasarımlı Da Vinci çizgisi adlı modelleri satışa sundu. üç yüz elli dolardan başlayan ve binlerce dolara kadar uzanabilen Kripteksler, Nevins'in sitesi kripteks nokta org'da satışta.
Da Vinci Şifresi filminin iki bin altı yılında yayınlanmasının ardından Google, filmle ilgili bir web bulmaca oyunu başlattı. Daha önce Dan Brown'un romanının tanıtım kampanyasının bir parçası olarak düzenlediği web bulmaca oyununun Google versiyonunun kazananına bir kripteks hediye edildi. Bu nesne ünlü bir Türk dizisinde de kendine yer buldu. Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar bir kripteksi açarak içindeki gizli belgelere ulaştı. Birazcık el becerisiyle kendi kripteksinizi de yapabilirsiniz. İnternette birçok tarif bulunmaktadır. Kullanılan malzemeler arasında tuvalet kağıdı rulosundan P V C boruya kadar çeşitlilik gösteren tarifler vardır. Eğer bir kripteks yapmak isterseniz tariflerden kendinize uygun olanını seçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Acı Matriyarka YouTube kanalının on sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihli videosunu izlediniz. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın ve gizem çetin nokta com'u ziyaret edin.